Arkadaşlar hoş geldiniz. Video görselde omix X altı yüz model akıllı telefonun ekran değişimini yapacağız. Cihazın e, tamirinde birebir orijinal değil ama orijinal kalite muadili bir ekran kullanacağım. Benim piyasada çalıştığım tedarikçiler belli arkadaşlar. Hani üç dolar beş dolar daha ucuzuna hani bulsam da hiç tenezzül etmiyorum çünkü çalışma sonrasında da hani müşterimin memnun kalmasını istiyorum. İş yapıyorsunuz, müşteri ardınızdan Allah yedirmesin diyor. Böyle bir şeylere, durumlara düşmenin bir esprisi, mizahı yok. O noktada arkadaşlar tamir konusunda destek almak isterseniz de yardımcı olurum. Ağırlıkla tamiri ben Google işletme üzerinden alıyorum ama YouTube'dan da tabii Türkiye'nin çeşitli illerinden iş geliyor. Geçen gün Şile'ye iki tane cihaz gönderdim. Lüleburgaz'a gönderdim. Antalya'ya gönderdim. Tekirdağ tarafına gönderdim. Edirne'ye gönderdim. Bu şekilde arkadaşlar tamirde alıyorum. Bilginiz olsun. Video açıklamasına Instagram'ımı da bırakacağım. Oradan da benimle iletişim kurabilirsiniz. Bu arada belirteyim, çalıştığım telefon daha önce tamir görmüş. İlk defa sökülmüyor. Hadi bismillah. Kullandığım bu sprey de arkadaşlar Falcon beş yüz otuz diye geçiyor ama hani balata spreyi dediğimiz yağsız yüzde yüz uçucu bir sıvı. Hani adı balata spreyine çıkmış. Direkt bu balata spreyi olarak üretilip üretilmediğini bilmiyorum ama hani reklam olmasın, Falcon beş yüz otuz benim yıllardır kullandığım gerçekten birinci sınıf bir ürün. Bu daha önce tamir görmüş bir makine demiştim zaten. İnşallah şunun altında vida yoktur. Onu hatırlamıyorum. Neyse. Bu gitar penası. Şu flex kısmına dikkat edin. Aldığınız zaman arkadaşlar şurada flex'in şeyi var. Hop, bunu böyle çıkarttınız mı tamam. Kasamızın kenarlarında çıtamızda kırık var mı? Hoşuma gitmedi ama neyse. Telefon zaten garip. O yüzden çok da hani büyülenmek zorunda hissetmiyorum kendimi. Evet, ekranımız şöyle. Tamirlerimi de böyle arkadaşlar biraz bazen gevezelik yapabiliyorum. Sohbet tadında olsun istediğim için.
Sorularınızı da yoruma belirtebilirsiniz. Nereden açılıyormuş bu? En altta şurada. Işığımızı kapatalım. Beklerken çayımızı yudumlayalım. Tamir noktasında dediğim gibi arkadaşlar, eğer müşterimi orijinale ikna edemediysem de A kalite dediğimiz muadil ürünleri kullanıyorum. Piyasada emin olun şu yani ekrana verdiğim fiyattan beş dolar altı dolar ucuzuna da var. Hiç gerek yok. Beni rezil edecek şeyi de tamirde kullanmak istemem. Yani bu konuda da netim. Münafıklığa da gerek yok. Evet. Tık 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 tık. Tuşlarımız basıyor. Kapatalım. Bir de arkadaşlar cep telefonu tamiri bu işler ilgi alanınıza giriyorsa hobi şeklinde kanalımda dört yüzden fazla video var. Bu dört yüz tane videonun üç yüz tanesine kefil olurum. Gerçekten taş üstüne taş koyan işler. Aklınızda bulunsun. Cihazımız sakızlaşmamış. Tahta gibi maşallah. Bakın bundan önce bir tane Xiaomi'nin yirmi modelinin bataryasını değiştirdim. Görüyor musunuz? Yamuk yamuk. Sakızlaşmış. Kendi ekranı zaten tuzla buz. Şu çıta tarafları hoşuma gitmedi. Bunun da elimde çıtası yok. Çıtası olsa çıtayla komple değiştireceğim ama çıtalı ekranı da yoktu. Mecbur öyle. Ekranımız bu arkadaşlar. Böyle bir materyal. Dedikten sonra gelelim temizliğe. Şuraların temiz olduğuna dikkat edin. Şurada minnacık bir cam parçası kalır arkadaşlar. Yeni ekranı takarsınız. Hemen kırar. Sonra müşterinize sorun yaşarsın. Bakın görüyor musun? Şurada bir cam parçası var mesela. Şu cam parçasını ben bunun altında unutsam Allah rahmet eylesin. Ekranı takarsınız. Taktığınız gibi de çat gider. Sonra hani kullanıcı hatası deyip işin içinden çıkmak da ne kadar etik olur bilmiyorum.
Ben genelde bu temizlediğim kısımları videolarımda siliyorum. Render'da buraları kullanmıyorum, uğraşmıyorum buralarla. Ama bu omix X altı yüzden bir daha gelir mi gelmez mi kanalda en azından bu şekilde bir video bulunsun. Şimdi ekranımızın şuradan sensör yeri, şurada sensör var. Şuradaki parlaklığı görünce dikkatimi çekti. Şu kenara biraz dikkat etmem gerekecek. Evet. Evet. Kanalımda cep telefonu tamir dersleri çalışmalar var arkadaşlar. Onları da özellikle incelemenizi tavsiye ediyorum. Hani taş üstüne taş koyan çalışmalar, yapıcı çalışmalar. Ben bu ekranı oturur kendim evimde takarım diyorsanız arkadaşlar şu lokasyona asla flaks, özür dilerim, e, silikon vesaire yapıştırıcı kullanmayın. Gerek yok. Ekranı söküyorum, her tarafı ilaç. Gerek yok. Yani kasaplık.
Şu mikrofon var mı?
Evet arkadaşlar. Alt bantları falan da ben çok çıkartmıyorum, uğraşmıyorum. Önce her zaman alttan flex tarafını oturtturun. Şurada kanal oluyor, yatak oluyor. Alt tarafı taktık mı taktık. Üst tarafı taktık mı taktık. Şuradan bir, iki. Bir tane de şu kenardan yapalım. üç. Her zaman arkadaşlar şu safhada lastikliyorum ki uğraşırken ekran yok yerinden çıktı etti bir aksilik olmasın diye. İş bitince topladığımda da zaten tekrar videoya ekleyeceğim render'da. Arkadaşlar cihazımızın vidalarını toplamaya da başladım. Hani her vidanın sökmesini takmasına kadar da video çekmeyi sevmiyorum. Cihazımız hazır. A kalite malzeme kullandık. Şu kenardaki şeyler kafanızı karıştırmasın. Muşamba var. Kozmetik olarak şu kenarların temizliğini yapıp Görüyor musun? Silikonlar dökülüyor zaten. Cihazı müşterime teslim edeceğim. Bu da böyle bir video oldu arkadaşlar. YouTube kanalımda omix X altı yüzün ekran değişimini e, uygulamalı olarak gösteren, aynı zamanda sohbet tadında olacak kalıcı bir tamir videosu olmasını istedim. Böyle de bir fırsatım oldu Allah'a şükür. Videonun başında da belirttiğim gibi arkadaşlar, tamir noktasında destek almak isterseniz video açıklamasını Instagram'ımı bırakacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Yorumlarda fiyatlara fiyat soruluyor. Onlara da cevap vermemeye çalışıyorum. Çünkü yani bugünkü dolar kuruyla kırk gün sonraki dolar kuru bir değil. Bu sefer insanlara fiyat veriyorum. E şurada şöyle demişsin diyorlar. altı ay önce verdiğim fiyatı bana söylüyor insanlar. Yani altı ay önce fiyat vermişim abi. altı ay öncesine ne bakıyorsun? Gibi şeyler. Hani böyle şeyler bir iki yaşadım. Daha da hani öyle bir diyaloğa girmemek için yorumlarda fiyat diyaloğuna girmiyorum. Seyrettiğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sürçülisan ettiysem affola.